Briar.
Gibi.
Çoğu kişinin ne kadar saçma kendi oynuyor bilen kişilerin oyunu domine etme zamanı geldi dediği ve bazılarının ayak sevdası için aldığı bir char.
Bruh. Karıştırma şimdi ortalığı.
Tamam, babası Vlad mı?
Vlad. Vladimir. Karagül Cemiyeti.
Sana Vlad mı demeliyim yoksa baba mı?
Diye sorulan Noxus'ta Briar'ın bir vampir olarak bugünkü konumuz Funda Kayacık.
Yok.
<clears throat> Pardon, Briar. Evet, bugün Briar'ın püf noktalarını öğreterek herkesi Briar main yapıyoruz. Öncelikle bu videoda yardımcı olan Zeki Birader'in hanımına teşekkür ederim. Ve güzel bir sürpriz, Briar seslendirmeni Funda Kayacık arada bir videoya girecek. Funda, teşekkür ederim videoya geldiğin için Caniko. Bu arada Funda ile çok güzel iki videomuz var. Kanala onlara da bir göz atın. Ve Zeki de AD Carry main olarak yeni bir kanal açtı. AD Carry ile ilgili her şeyi öğretecek. Onun kanalına da bakabilirsiniz. Çoğu kişiye göre zor bir karakter olsa da zamanlama kafanızda oturduktan sonra emin olun oyunu kolaylıkla domine eden siz olacaksınız. Ve bu arada hasta olduğum için sesim biraz arada böyle deton olabilir, kusura bakmayın. Öncelikle Briar iki item'la scale olan bir karakterdir. Peki ne demek scale olmak? Bazı karakterler vardır Master Yi gibi belirli seviyede açılır. Bazı karakterler vardır Nocturne gibi erken oyunda 1v1'de herkesi alabilir. Ama Briar benim bir yıldır garanti oynayın dediğim ama herkesin gereksiz şekilde mahvolmuş gibi itemlar çıktığı karakter. İki item aldıktan sonra şov yapma kapınız açılıyor. Fazla uzatmadan ilk önce Briar'ın skill'lerini tam anlamıyla bir anlayalım. Ondan sonra roam, build, gameplay'e geçelim. Pasifinden başlayalım. Pasifi Kızıl Lanet. Briar'ın canı ne kadar düşükse vuruşlarıyla iyileştirmesi artar. Kanama uygular. Fiziksel hasar verir ve hasarın bir kısmı can yeniler. Oğlum bu karakterin pasifini tekrar anlatınca çok güçlü geldi lan. Q yeteneği. Kudurtan açlık. Briar düşmanlarına Q yeteneğini kullandığında düşman stun yer. Sabitlenir, fiziksel bir hasar verir ve zırhını azaltır. Ek olarak dost minyon ve karakterlere atılıp kaçırabilir. Ama Briar'a kaçmak yakışmaz.
Briar oynuyorsan şunu iyi bileceksin. Ölmek var, dönmek yok.
W yeteneği kan cinneti. En çok konuşulan yetenek, iptal edemiyorum yeteneği, kule altına gidip ölüyor çağır. Briar'ın etrafında bir rakip canavar minyon yoksa sadece ileri atılır ve ufak bir canı gider. Etrafında bir şey varsa Briar çıldırır ve rakibe koşarak gider. Saldırı hızı ve hareket hızı kazanır. Ve tabii ki de fiziksel hasar verir. <laughs> Bu gerçekten çok sıkıntı çünkü her şeyi fiziksel bir hasar veriyor. Gerçekten büyük bir şey bu. Büyük bir can yenilemesi vardır. Mainlemesem çok saçma Riot'a kötü kelimeleri kullanacağım bir skill. Ama mainlediğim için bu karaktere buff lazım Riot. Aynı zamanda bazı duvarlardan da geçebilirsiniz. İkinci olarak W'ye tekrar açıkken bastığınızda can yeniler, hasar verir. Hedef alınamaz hale gelirse rakip W bozulur. Oğlum bu karakter harbi çok güçlü. Kim yaptı lan bunu?
Hey, yani babam Vlad güçlü, bir de Karagül Cemiyeti güçlü. Ortaya çıkan şey o da güçlü.
Yani bence de Funda bu çara zaten buff lazım. Zaten şu an güçlü değil, değil mi?
<laughs>
W yeteneğini iptal etmenin de yolları vardır, onlara skill'lerle birlikte geleceğiz. E yeteneği dehşet çığlığı. Aslında W yeteneğini iptal etmek için bir yetenek. W açıkken bir rakip kule altına girdiğinde veya 4 kişiye dalıyorsanız E'ye bas çek yaptığınız anda W iptal olur. İstediğiniz gibi hareket edebilirsiniz daha sonra. İkinci olarak rakibi ittirebilirsiniz. Minyonları da canavarları da aynı şekilde. Tabii ki E'ye basılı tutarsanız rakibi iter. Eğer duvara falan iterse rakibi ciddi bir AP hasar yer. Ve ek olarak stun yer. Ve OP bir yetenek olan ultisi R. Bunda sence rakipler ne düşünüyordur? Böyle havadan uçarak bir şey geliyor ve geldiğinde böyle ne bileyim ne düşünüyorlardır ki o an?
Bu bir kuş. Hayır, bir uçak. Süpermen? Hayır hayır. Briar!
Mezara kadar. Briar R yeteneğini uzun bir mesafeye atar. Tuttuğu ilk şeye uçarak gider. İlk şey derken rakip olarak bahsediyorum. Öyle Grompa R'de falan gitmez arkadaşlar yani. Onu bir geçin yani, o kadar da değil hocam. Varsa bir rakibi oradaki her şeyi ciddi bir şekilde fiziksel hasar verir. Eğer ulti tuttuğu alanda birden fazla rakip varsa o yuvarlak alanda hepsi korkut yer, korkar. Hiçbir skill atamaz, yürüyemez. Ve rakip ölene kadar onu kovalar. Kime tuttuysa zırh, büyü direnci ve fazladan hareket hızı kazanır. Yine E'ye basarak iptal edebilirsiniz. Adam isterse yani Sihirdar Vadisi'nden Los Santos'a gitsin. Oraya kadar kovalar yani Briar. Öyle bir saçmalığı da var, E'ye basmazsınız. Evet, skill'leri anlattık. Gerçekten aşırı güçlü bir yetenek sistemine sahip bir karakter. Rün kısmına geçelim. Kesinlikle bakın, başka hiçbir şey değil. Sadece dediğimi yapın, oynayın. Başka rün önerisi almayın. Gidin internetten falan bakın demiyorum. Sadece alın bunları geçin. Rünümüz şöyle. Keskin sağanak, ani darbe, acı hatıra, insafsız avcı, sağ taraftan ise sürat, suda yürüyen. Abi bunları girin. Tam Briar Jungle rünü. Şimdi gelelim build kısmına. Bu build'ı da anlattıktan sonra nasıl bir rotasyon uygulamasınız jungle'da onu anlatacağım ve daha sonrasında oynadığımız oyuna geçeceğiz. İki build var önereceğim. İlk önce Briar'da ilk oynadığım zamanlar ben şeydi böyle. Ya bu karakter ne birader, bu karakter oynanır mı, dalga mı geçiyorsunuz falan demiştim. Daha sonrasında ana bu karakter böyle miymiş dedim ve hemen build arama yollarına gittim. Yo mu? Kesinlikle ilk item. Tahsildar %100 bir şekilde ilk veya ikinci item, ben ikinci item olarak alıyorum bu item'ı. Bu iki item aldığınızda karakter zaten scale oluyor. İstediğinizde savaşabiliyorsunuz. Üçüncü item kesinlikle Dominik, verdiği özellikler çok iyi tam Briar'a göre. Dördüncü item Ölümün Dansı, araya giriyorsunuz Char'la, kesinlikle lazım. Dördüncü item, pardon beşinci item Aksiyon akımı, kesinlikle verdiği özelliklerin yanı sıra ultisini de geri getirme özelliği veriyor. Ve son item bot. Gerçekten bunu söylemek saçma olur çünkü karşıda AP varsa, stun varsa çok fazla. O item alırsınız ayakkabı olarak. Item'ı, botu maça göre alın. İkinci build ise full kritik. Gerçekten son zamanlarda yani LoL oynamayı bırakmıştım ben uzun bir süre. Şimdi bir tekrar girdim bir LoL'e. Briar oynadım falan böyle. 3 kere bu build'de oynadım. Yani 25-30'un altında aldığım kill sayısı yoktur maçlarda. Birinci item Kraken, ikinci item Tahsildar, üçüncü item Ebedi Kılıç, dördüncü item Kana Susamış.
Ne? Kana susamış mı? Tam benim itemim. Tıpkı benim gibi. <laughs>
Senin gibi mi? Beni korkutuyorsun artık bunda. Beşinci item Dominik. Ve yine aynı şekilde son item bot isteğe bağlı. En son botu satabilirsiniz bu arada tüm build'lerde, tüm maçlarda. Onun yerine yeni gelen Hydra'yı alabilirsiniz. O zaman jungle rotasyonuna geçelim. İlk red tarafından başlanmalı. Briar ile biliyorsunuz Briar mana kullanmıyor. O zaman rotasyon ile sizi baş başa bırakayım. İlk red'i alıyorsunuz. Daha sonrasında gidip kayacılara gidiyorsunuz. Kayacılara W'nüz eğer varsa şu duvardan atlayabilirsiniz. Kayacılarda en son küçük yavruları E ile ittirip kesebilirsiniz. Kuşlara geldiğimizde bir tane vurup E ile duvara sabitliyoruz. Kuşları sonra ardından hemen W'ye atıyoruz. Kuşlar hepsi stun yemiş haldeyken canınız gitmiyor. Kuşları kesiyorsunuz. Daha sonra direkt kurtlara gidiyorsunuz. Kurtlara da aynı şekilde E'ye basılı tutarak gidebilirsiniz. Ve sonrasında mavi ve Gromp'u alarak hemen Scuttle'a gidebilirsiniz. Şimdi gameplay kısmına geçebiliriz. Beni oynarken izleyin bir de bakalım beğenecek misiniz? Bence bu karakter gerçekten nerf yese bile çok güçlü hala. Pardon, çok güçsüz Riot. Nerf getirme. Buff getir bu çara. Buluşuruz. Yapma. Bu arada Teamfight taktikte de Briar çivisi çıkıyormuş. Onu da alacağız. Onu da alacağız aga. Onu da alacağız. O zaman hadi oyuna geçelim. Daha fazla uzatmayalım. Kes sesini Mehmet, oyuna geç. Hadi baş başa bırakayım. Şimdi ilk önce bir rotasyon göstereceğim. Daha sonra nasıl gank atılmanını göstereceğim ve yani bu build'in bir yıl önce bile çalıştığını size göstermek için bir yıl önceki videoyu koyup buraya size göstereceğim. Ondan sonra size kalmış oynayıp oynamamak. Aslında bu maçta hiçbir şey olmadı ve 5 kill aldıktan sonra FF geldik rakipten. Ama ben bu maçta size mesela çok kısa süren bir maçta nasıl 5 kill'e hemen ulaştı Briar onları anlatacağım mesela. İlk önce redimizi alıyoruz. Sonrasında W ile duvardan atlayıp gidip kayacılarımızı alıyoruz. Sonrasında buraya E atıyoruz. Zaten E ile kolay bir şekilde alıyor. Blue side'ımıza giriyoruz. Blue side'ımızdan çıktıktan sonra gidiyoruz. Yampiri ile savaşıyoruz. Burada bir gank sezdim. Aphelios'un zaten orada alacağını düşündüm ve gidip Swain'i tuttum. Swain orada kaçmaya çalıştı ama Aphelios'un mor silahıyla birlikte killimizi aldırdık Aphelios'a. Şimdi burada hemen gank varsa direkt gank atmalısınız Briar'la. Mesela bakın Malphite'in canı düşük burada. Yani bir spell'ini alacağız, hatta kesebiliriz burada bakın. Biz de sıçrayı koyduk. Neden? Çünkü biz early'de aldığımız kill'lerle scale olmaya çalışacağız. E'ye basılı tutarak da hasarımızı azalttık. Şimdi burada bir Viego'dan baskın yiyoruz. Bakın stun'ı yerken yani yiyeceğinizi anladınız orada E'ye basılı tutun ki itin adamı size vuramasın. Burada Viego kule altı gibi bir saçmalamaya çalıştı. Biz de Briar olarak gittik tuttuk. Mel yine kill aldı. Bize hep asist kaldı burada.
Sonra görüyorsunuz burada canımız az. Neden devam ediyoruz? Çünkü E'miz hasar azaltması ve can çalması var. Duvar olduğu için stun atıyor. Yine Mel burada killini aldı. Burada canı azalmış 10 level Pantheon görüyorsunuz. Ben 8 level'ım. Hemen gidiyorum. Burada free kill'imi alıyorum. Scale olmaya başlıyorum. Burada yine bir bizim bot lane'e bir sıkıntı çıkarmaya çalışmışlar. Hemen yine gittik orada stun'ımızı çaktık. Ve bu sefer biz aldık kill'i. Ha, burada video bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bakın bu build şu an çalışıyor ve bir yıl önce yine çalışıyordu. Ben size şimdi bir yıl önceki videoyu koyacağım buraya. Ve yani herkesi teklemiştim o videonun sonunda. Size onu göstereceğim. Bir yıl önce bile böyleyse bu build, şimdi siz yapsanız ne olur onu düşünün bakalım. Öyle çok güzel. Karşı bot bayağı şey ya. Aha, Ace'ini harcadı. Çok güzel. Ghost'umuzu verdiğimize değdi. Hadi kanka. Oyna. Çok güzel. Yapıyorsunuz lan. Vay helal. Deneyelim. Belki tutar öldürürüz. Çok güzel. Çaktım bakayım bir. Çok güzelsin oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Gel. Çok güzel abi. Benim donuş şekli peki? Tutturamadık ama olsun. Oğlum herkes midde oynuyor.
Abi bu ne ya? Çok bozuk şu an. Yani of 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 yani. Yemedim ki. Baksana hasara. Baksana hasara. Bak Warbear'a ne yapabilirim sizce? O da 12 level, ben de 12 level'ım. Dur dur. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Oh be. Ay. Kulem gitti. Eyvahlar olsun canım kulem. En sevdiğim kulem.
Ben ne dedim? Tek atma sezonu başladı demedim mi? Geldim geldim geldim. Yalnız bırakmayın beni.
Aldın işte.
Oha! Ama çok dengeli bir şampiyon biliyor musun Bilge? Bence çok dengeli.
<laughs> Bayağı.
Yone kule altına girerse oynayacağım. Giriyor. Alamet açtı. Kankam ana ne yapabileceğim bana ya? Ha ne oldu? Gelsenize. Hadi gelin oğlum hadi. Lux'a tekliyorum, hazır mısın? <laughs> Oha.
Bu kolay bir çar mı?
Yani bana göre kolay şu an. Bak şimdi mesela bak. Tek gördün mü? <laughs> Lux sıçrat.
<laughs> Flash attı.
Sıçra ne amına koyayım? Sana zorluk mu çıkartıyorlar? Kaç kız? Geliyorum. Tam lan premade'ime. Ha?
<laughs>
Evet. Aa nereye gittim? Base'e gidiyorum ben.
Eyvah, niye?
Base'e tek gidiyorum, geliyorum dur. Kulenin altında. Penta atmadım mı?
Attın mı?
Attım herhalde. Yone merhaba. Ne haber kanka?
Gel oğlum buraya. Gel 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 gel.
Sese bak sese.
Ya niye canı yok, ben atacağım.
Kaç aldım? Hadi at bakayım.
Bak şimdi base'e gideceğim.
Oha.
Umarım hepiniz çok güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Bugünlük de bu kadardı. Oynayacaklara saygılar, oynamayacaklara sevgiler. Hoşçakalın. Bay bay.